Bence aslında burada şey olabilir.
Bu minvalde ben de 300 lira olarak alım fiyatını burada Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler adına deklare etmiş olayım. O zaman hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Bizden de size de hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Evet. Şurada.
Bir dakika.
Tamam.
Komple bir kapatıp ayak otomatik kantarı biraz
Kapağı açalım. Kaldır kapağı.
Biz bunu yaklaşık 20 yıl gibi bir çalışma sonucunda ilçemize coğrafi işaret olarak kazandırdık. Büyükşehir Belediye'miz bize bu konuda alım garantisi desteği verdi. Fiyat da 300 lira. İyi bir fiyat olduğunu düşünüyorum. Alım garantisi olunca daha fazla üretmeyi düşünüyoruz. Bu konuda Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz.
5 seneden beri bu fasulyeyi üretiyorum. 5 seneden beri de bizim Büyükşehir alıyor. Alım garantisi veriyor bize. Biz de üretmeye devam edeceğiz, Allah izin verirse. Ayağımıza kadar geldi. Fasulyemizi aldı. Paramızı da IBAN'ımıza yatırıyor yani. Hiçbir sıkıntımız yok. Yani uygulama güzel. Belediyemiz de aynen alıyor. Parasını da yatırıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Belediyemize çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
5 seneden beri kardeşimle şey yapıyor. Kullanıyor, satıyor. Sağda solda uğraşmıyor. Belediye gelip alıyor. Parasını da yatırıyorlar, alıyor.
İsmim Emine Kaya. Evet, bu çoban fasulyesiyle beraber uğraşıyoruz. 4-5 seneden beri yetiştiriyoruz. Evet, üretiyoruz, hasat ediyoruz. Belediye geliyor, alıyor elimizden, IBAN'ına yatırıyor. Biz de para kazanıyoruz bunun sayesinde. Allah razı olsun. Üretimi artıracağız. Her sene dikmeye devam edeceğiz. Nasip olursa, ömrümüz olursa. Belediyeye teşekkürler ederiz.
Destek olduğu için. Allah razı olsun.
Ve sonrasında da bunun satabildiğimizi dışarı sattık, satamadığımızı büyükşehir olarak alım garantisi vererek bunu daha olarak çoğaltmayı düşünüyoruz. Bu seneki fiyatımız 300 TL olarak verdik. Dışarıya verdiğimiz, vatandaşa verdiğimiz fiyat da 300 TL olarak vermiştik. Böyle geçerse, devamlı alım garantisi devam edilirse yapmayı düşünüyoruz. Bu şekilde de Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Hilmi Güler'e çok teşekkür ediyoruz. Üretmeye de ve yapmaya devam edeceğiz.